Selamünaleyküm dostlarım, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Ebubekir, bu videomda sizlere Google Chrome'de sitelerden gelen bildirimler nasıl kapatılır onu göstereceğim. Arkadaşlar şimdi öncelikle siz bir siteden bir araştırma yapıyorsunuz ve girdikten sonra sol köşeden Adobe pardon Flash Player, öyle söyleyeyim. Flash Player size diyor ki bu bildirimlerin gelmesine izin ver ya da engelle var. Siz orada izin veriyorsunuz. İzin verdikten sonra artık oyun olsun ya da girdiğiniz sitede araştırmanız olsun. Onu kabul ettikten sonra araştırmalarınız ya da oyunlarınız açılıyor. Şimdi ondan sonra onu yaptıktan sonra size bir sürü bildirim gelmeye başlıyor arkadaşlar. İşte herhangi bir site olsun, eğer bildirimler aktif etme mesajı gönderiyorsa kabul ederseniz bildirim alıyorsunuz. Şimdi bunu nasıl kapatacağız onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar geliyorsunuz masa üstüne. Geldikten sonra sağ 3 nokta var şu sağ en köşede. Üstüne bir kere basıyorsunuz ve ayrıca şurada ayarlar kısmımız. Ayarlar kısmına basıyorsunuz. Ayarlar kısmına bastıktan sonra dostlarım görmüş olduğunuz gibi böyle bir sayfamız açıldı. Buradan arkadaşlar aşağı doğru iniyorsunuz. İndikten sonra dostlarım burada site ayarları var. Bakın site ayarları. Site ayarlarına bastıktan sonra dostlarım görmüş olduğunuz gibi benim burada siteler, yani izin vermiş olduğum siteler var. Şimdi ben burada kapattım bunları. Bana normalde geliyordu. Ben de bunları kapattım. Şimdi örnek veriyorum. Bundan bana ya da şundan bana bir bildirim geliyor. Nasıl kapatacağım? Bir kere üstüne basıyorsunuz ve görmüş olduğunuz gibi bir sayfa açıldı. Burada bildirimler var. Bakın bildirimler. Bildirimler var. Burada siz normalde izin ver var size. İzin ver varsa siz bunu engelle diyorsunuz. Engelle dedikten sonra arkadaşlar uygulama uygula değil direkt kapatıp çıkabilirsiniz. Otomatik olarak ayarlamış olacak zaten. Göstereyim mesela, izin ver diyorum. Mesela geri çıktım. İzin veriliyor görmüş olduğunuz gibi. Bunu kapatıp engelle dersem ve artık bana mesajda bunun gelmeyecek arkadaşlar. Ayrıca bunu da engelle dediğimiz zaman bu da aynı şekil. Hepsini engellemiş oluyor. Bu da kısa bir videomuz oldu arkadaşlar. Umarım videom işinize yaramıştır. Bu tür videolardan haberdar olmak için YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın dostlarım. Yapamadığınız bir şey olursa yorumlar kısmında belirtebilir ya da açıklama kısmından Discord ve Instagram adresime ulaşabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.